Sana yalan borcum var, sana yalan borcum varsa ödedim en sonunda kendi varlığımla. Canımı sokakta buldum ve geri bıraktım orada. Yaşıyorum inatla, bu benim intiharım. Sayende kendimden vazgeçtim. Geceler ışık gibi sarhoş olmuşum. Bedenimden göç etmişim. Artık bir ruhum ben, insanlar ne derse desinler. Bu sapa yere beni attılar attılar. Kimse de sormadı rahat mı diye. Canımı sokağa bıraktım bıraktım. Geri dönüş yok buradan geriye.